Balıkçılık ve su ürünleri sektöründe yaşanan sorunların araştırılarak alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırma Komisyonu olarak çalışmalarımızı tamamladık. Dün itibariyle komisyon raporumuzu Meclis Başkanımıza sunduk. Bu kapsamda sizleri bilgilendirmek, varsa sorularınızı almak için bir basın toplantısı düzenlemiş olduk. Bütün üyelerimizi davet ettik ama bugün gündem nedeniyle bazı üyelerimiz katılamıyorlar. Komisyonumuzun raporunda öncelikle ifade etmek istiyoruz ki komisyonda üyesi bulunan bütün parti milletvekillerinin ortak aklıyla oluşturulmuş bir rapor var. Komisyonumuzda çeşitli hususlarda yazılmış muhalefet şerhleri olsa da genel itibariyle buradaki ifade edilen hususların tamamı komisyon üyelerimizin ittifakıyla ifade edilmiş hususlar. Biz inanıyoruz ki komisyon raporumuz bundan sonraki su ürünleri sektöründe yapılması gerekenler anlamında önemli bir başucu kitabı olacak. Önemli bir yol haritasını ortaya koymuş olacak. Bu kapsamda malumunuz Türkiye Büyük Millet Meclisimizde yaptığımız çalışmalarda başta Tarım Orman Bakanlığı olmak üzere Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Ulaştırma Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, TÜBİTAK gibi konunun bürokratik anlamda tarafı olan bütün tarafları dinlemiş olduk. Gene üst birlikler olan Sürkop, Dembir, Suymey1 başta olmak üzere kooperatifleri, üst birlikleri dinledik. Tabii bunlar bu isimleri saydık ama bizi çalışmalarımızı yakından takip eden basın mensupları olarak sizlerin de bildiği gibi burada fikrini beyan etmek isteyen bütün taraflara, sivil toplum kuruluşlarına, bireysel amatör balıkçılara, ticari balıkçılara, akademisyenlere ve diğer bütün tarafların hepsini yoğun bir çalışmayla meclisimizde dinlemiş olduk. Meclis çalışmalarımız arasında ve sonrasında sahada yaptığımız çalışmalarımız var. Bu kapsamda 18 tane ilimizi ziyaret ettik. İstanbul, İzmir, Bursa, Kocaeli, Van, Muğla, Samsun, Trabzon, Balıkesir, Kayseri, Mersin, Adana, Ordu, Giresun, Kastamonu, Çanakkale, Sinop, Yalova olmak üzere bu illerimizi ziyaret ettik. Sizin de gördüğünüz gibi sadece sahilde bulunan illerimiz değil, gene İç Anadolu'da bulunan illerimizden Kayseri ve Van'da ziyaret ederek iç sularımızdaki su ürünleri yetiştiriciliği ve avcılığıyla ilgili çalışmalarımızı gerçekleştirmiş olduk. Gene kısaca bilgi vermek gerekirse bu kapsamda yolda geçen süreler haricinde 190 saat, tam ifade etmek gerekirse 189 saat 43 dakika çalışma yaptık. Meclisimizin otobüsüyle çoğunluğu olmak üzere 11.000 kilometre yol kat ettik. Ve 2000 bu çalışmalar kapsamında 2000 sayfa tutanak tutulmuş oldu. Dolayısıyla bu yapılan yoğun çalışmalar neticesinde dün kıymetli meclis başkanımıza Teslim ettiğimiz bu tutanağı sizlerle de burada paylaşmak istiyoruz komisyon raporumuzu. Raporumuz sıra sayı alındıktan sonra basılıp sizlere de ilgili tarafların hepsine de ulaştırılacak. Bu kapsamda komisyon raporumuzla ilgili özet bilgi vermek gerekirse 9. Bölümde 129 başlık altında ifade ettiğimiz hususlar var. Sektörle ilgili hususlar var. Bunların önemlilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Başta su ürünleri sektörünün yönetimini sağlayan Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'nün daha kuvvetli bir yapıya kavuşturulması gerektiğini ifade ediyoruz raporumuzda. Devamında avcılıkla ilgili biliyorsunuz avcılık ve yetiştiricilik su ürünleri sektöründe iki ana başlığımızı ifade ediyor. Bu anlamda avcılıkla ilgili bölgesel balıkçılık uygulamalarına geçilmesini tavsiye ediyoruz. Bu kapsamda gene önemli tavsiyelerimizden birisi avcılıkta kota uygulamasına geçilmesi. Kota uygulaması bu çalışmalar sırasında da yakın temas halinde olduğumuz Tarım Bakanlığımız ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğümüz tarafından aslında hamsi konusunda uygulanmaya başladı. Bunu da buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ama hamsi dışında palamut, istavrit ve lüfer gibi türler olmak üzere özellikle yoğun tüketimi olan türlerde de kota uygulamasının süratle hayata geçirilmesini bakanlığımıza tavsiye ediyoruz. Gene avcılık anlamında av baskısını yoğunlaştıran hususlardan bir tanesi sürekli olarak av araçlarında özellikle teknelerdeki motor gücü artışı, sonar güçlerindeki balık buluculardaki güç artışı. Dolayısıyla bunların da sınırlanmasını tavsiye ediyoruz. Tabii bu tavsiyeleri paylaşırken raporumuzu özellikle üzerine bina ettiğimiz dört temel esası da ifade etmek istiyorum. Başta bilimsellik olmak üzere sürdürülebilirlik, doğayla dost bir sürecin işletilmesi ve paydaşların refahı bizim bu komisyon raporumuzu düzenlerken esas aldığımız hususlardan. Dolayısıyla sürdürülebilirlik anlamında bölgesel balıkçılık, kota ve motor güçleri artışlarının sınırlanması bizce son derece önemli. Gene bu anlamda su ürünleri av sezonunun tarihlerinin değişmesiyle ilgili sahada bize çokça talep geldi. Bu talebi de özellikle bölgesel balıkçılığa geçilmesiyle birlikte bölgelere göre farklılaşması anlamında bilimsel çalışmalar neticesinde uygulamaların yeniden değerlendirilmesini tavsiye ediyoruz. Yardımcı gemi kullanımının özellikle İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve Marmara Denizi'nde sınırlanmasıyla ilgili talepler vardı. Bu anlamda biraz önce de ifade ettiğimiz gibi raporumuzu dün teslim etmiş olmamıza rağmen dün gece Yayınlanan tebliğ ile birlikte aslında raporumuzda ortaya konulan birçok hususun da tebliğde hayata geçirmiş olduğunu burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu anlamda hemen belki meyvesini verdi diye ifade edebileceğimiz Marmara Denizi'nde Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nda yapılan avcılıkta yardımcı gemi kullanımının dün gece yayınlanan tebliğ ile yasaklandığını ifade etmiş oluyoruz. Dolayısıyla raporumuzu dün teslim ettik. Bugün ilk neticeleri Tarım Bakanlığımız ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğümüzle birlikte yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde hayata geçmiş oldu. Marmara ve Denizi ve Boğazlar, özellikle Boğazlarda avcılığın yasaklanması ile ilgili bizlere yoğun talep geldi. Marmara bölgesinde ve İstanbul'da yaptığımız çalışmalarda, gene mecliste yaptığımız çalışmalarda da bu talep defalarca dile getirilmişti. Bu kapsamda gene bilimsellik ilkemizle doğru orantılı olarak boğazlardaki avcılığın yasaklanması ile ilgili bilimsel çalışmalar yapılması ve bu yönde karar verilmesini tavsiye ediyoruz raporumuzla birlikte. Gene avcılık anlamında şöyle baştaki bu hususları ifade ettikten sonra yetiştiricilik anlamında da raporumuzda özellikle yetiştiricilik tesislerinin kurulması, prosedürlerinin sadeleştirilmesiyle ilgili bir tavsiyemiz var. Yetiştiricilik anlamında alternatif türlerin arttırılması, alternatif türlere verilen desteklerin arttırılmasını da gene raporumuzda ifade ediyoruz. Örneğin mavi yengeç üretimi, örneğin karides üretimi, jumbo karides üretimi, örneğin mersin balığı üretimi, malumunuz havyarı son derece kıymetli. Dolayısıyla bu türlerin de üretimiyle ilgili teşviklerin arttırılması raporumuzda yer alıyor. Yetiştiricilik konusunda biliyorsunuz levrek ve çupra üretiminde özellikle Avrupa'da birinci ve yıl senesine göre ikinci durumdayız. Lezzet itibariyle de son derece tercih edilen bu levrek ve çupranın yanında biliyorsunuz Türk somonu diye ifade ettiğimiz alabalık yetiştiriciliği iç sularımızda ve denizlerimizde de Türk somonu yetiştiriciliği son derece önemli. Bu anlamda bu tesislerin ve yetiştiricilerin yetiştiriciliğin teşvik edilmesini önemsiyoruz. Bu anlamda sürdürülebilirlik kapsamında bu tesislerin ihtiyacı olan yumurta ve yavru balık ihtiyacının karşılanması anlamında yapılacak çalışmaların da gene desteklemeler kapsamına alınmasını raporumuzda ifade ediyoruz. Balıkçı barınakları belki gene özellikle ifade etmemiz gereken temel hususlardan bir tanesi balıkçı barınaklarının durumu, yönetimi, işletilmesi. Türkiye'deki balıkçı barınaklarının birçoğunun yaptığımız çalışmalar neticesinde imar planlarına işli olmadığını ve ÇED raporlarının olmadığını tespit etmiş durumdayız. Bu kapsamda özellikle balıkçı barınaklarının bu statüsünün imar planlarına işlenmesinin sağlanması amacıyla Çevre Şehircilik Bakanlığı'na ÇED raporlarının hazırlanması ve imar planlarına hali hazırdaki durumlarıyla birlikte Sadece altyapıları olması gereken yapılarla birlikte işlenmesini tavsiye ediyoruz Çevre Şehircilik Bakanlığımıza. Gene balıkçı barınakları ve limanlar diye ifade edilen hususlarda özellikle yönetimin tek elde toplanması son derece önemli. Bizim komisyon çalışmalarımız neticesinde gördüğümüz kadarıyla bu anlamda bu hususların Tarım Bakanlığı bünyesinde toplanmasını ve buradaki yetki karmaşasının bir kanunla ortadan kaldırılmasını gene raporumuzda ifade ediyoruz. Gene çalışmalar neticesinde özellikle sucul biyoçeşitlilik ve su kaynakları ile ilgili sorunlar kapsamında yaptığımız araştırmalarda su kaynaklarının kirliliği, başta müsilaj ve İzmir Körfezi'ndeki kirlilik gibi kirliliğin ortadan kaldırılmasını sağlayacak ileri arıtma tesislerinin derhal hayata geçirilmesini tavsiye ediyoruz. Bu kapsamda sularımızın ısınmasıyla birlikte istilacı türler olarak ifade ettiğimiz türlerle mücadelenin de hızlı şekilde devam etmesi tavsiyelerimiz arasında. Gene burada ifade ettiğimiz önemli hususlardan bir tanesi Türkiye'deki balık tüketiminin arttırılması. Dünyada ortalama 18-20 kilo olan balık tüketimi ülkemizde 6 ila 8 kilo civarında. Bu tüketimin arttırılması için özellikle toplu yemek tüketiminin olduğu yerlerde, yurtlar gibi, cezaevleri gibi, askeri tesisler gibi balığın veya su ürünlerinin öğün olarak sayısının arttırılması ve alternatif üretimle birlikte, alternatif ürünlerle birlikte sunulmasını tavsiye ediyoruz. Gene gelecek nesillere su ürünlerinin önemi ve tüketimin önemini ifade etmek için Milli Eğitim Bakanlığı'nın özellikle ilk ve ortaokullardaki müfredata bu konunun derc edilmesi tavsiyelerimiz arasında. Belki bu başlıklar içerisinde ifade etmemiz gereken önemli hususlardan bir tanesi de su ürünleri mühendislerinin istihdam edilmesi. Gene raporumuzda su ürünleri mühendislerinin görev tanımının yapılması, su ürünleri mühendislerinin özellikle avcılık ve yetiştiricilik faaliyetleri başta olmak üzere su ürünleri ile ilgili alanlarda hem kamuda hem özel sektörde daha fazla istihdam edilmesini de raporumuzda ifade ettiğimiz, tavsiye ettiğimiz hususlardan. Ben bunları kısaca rapor içeriği olarak ifade ettikten sonra sizlerle dünkü hayata geçirilen, dünkü yayınlanan resmi gazetede tebliğin içeriğini paylaşmak istiyorum. Aslında bizim raporumuzda da ifade edilen birçok hususun dünkü tebliğ ile birlikte hayata geçirildiğini görüyoruz. Küçük ölçekli balıkçılar tarafından bizden talep edilen, bize ifade edilen palamut avının 15 Ağustos'a, yasağın 15 Ağustos'a çekilmesi tebliğ ile birlikte hayata geçirilmiş oldu. Marmara Denizi ve Boğazlar'da biraz önce de ifade ettim, yardımcı gemi kullanımı sınırlandırılmış oldu, yasaklanmış oldu tebliğ ile birlikte. Amatör avcılıkta özellikle su altında zıpkın diye ifade edilen araçla avcılık yapanların bu hususta bir belge alma zorunluluğu getirilmiş oldu. Voley ağı diye ifade edilen avcılıkla av yapan avcıların bize ifade ettiği 15 Nisan 15 Mayıs arasındaki avcılık yasağının kaldırılması hususu da hayata geçmiş oldu. Gene deniz patlıcanı av sezonu ile ilgili ve dip trolü ile ilgili Marmara Denizi'nden geçişler sırasındaki düzenlemelerle ilgili talepler vardı. Bunlar da hayata geçirilmiş oldu. Ben kısaca bu hususları sizlere ifade ettikten sonra sizlerin soruları varsa onları alalım. Değerli milletvekillerimizin de ifade edeceği hususlar varsa onları almış olalım. Tekrar teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Efendim, raporda avcılıkta derinlik ve mesafeye ilişkin bir öneriniz var mı?
Evet, aslında sahada bizim karşılaştığımız önemli hususlardan bir tanesi buydu. Bu konuda çok farklı görüşler var. Farklı küçük balıkçıların farklı yaklaşımları, büyük balıkçıların farklı yaklaşımları, amatörlerin, akademisyenlerin çok farklı talepleri ve yaklaşımları var. Biz tabii Türkiye olarak hem uluslararası anlaşmalarla hem de Avrupa Birliği üyelik süreci içerisinde Avrupa Birliği mevzuatıyla aslında bağlıyız. Bunları hayata geçirmek durumundayız. Bu kapsamda hem uluslararası mevzuatın, özellikle de Avrupa Birliği mevzuatının ifade ettiği mesafe ve derinlik sınırlamalarının ve uygulamalarının Türkiye'de de hayata geçirilmesini raporumuzda ifade ediyoruz. Buyurun.
Efendim, balıkçı barınaklarına ilişkin de komisyonla hep gündeme gelmişti. Başka tavsiyeleriniz var mı raporda da?
Balıkçı barınakları malumunuz çok farklı bakanlıkların yetki alanına giren bir alan. Aslında biraz önce de ifade ettik. Üç temel başlık ifade edecek olsak raporla ilgili avcılık, yetiştiricilik ve balıkçı barınakları belki de ilk üç sırayı alır. Bu anlamda avcılık da yapılsa, yetiştiricilik de yapılsa bunların lojistik ihtiyaçlarının ve altyapı ihtiyaçlarının aslında birçoğu balıkçı barınaklarından karşılanıyor. Dolayısıyla bunun hem uygun hale getirilmesi lazım zamanın ihtiyaçlarına, hem de burada yapılması gereken çeşitli tamir faaliyetleri veya işte derinleştirme çalışmaları var. Bunların hepsini yapabilmeniz için mevzuat kapsamında hem yetki karmaşasının ortadan kaldırılması, tekelde toplanması lazım. Hem de aslında belki şu an kaçak durumda olan Balıkçı barınaklarının imar planlarına işlenmesi lazım. Bu anlamda da mevcut halleriyle ve yasada öngörülen altyapılarıyla birlikte özellikle işlenmesi tavsiyesini Çevre Şehircilik Bakanlığı'na veriyoruz komisyon olarak. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan mevcut halleriyle ve sadece altyapıları, çünkü bunu özellikle ifade ediyorum. Çünkü bazı balıkçı barınaklarında farklı amaçlarla kullanılan üst yapılar inşa edilmiş. Bunların değil ama sadece işte altyapı olarak ifade edildiği, kanunda da mevzuatta da ifade edilen hususların imar planlarına işlenmesi lazım. Bu işlenme neticesinde yetkinin tekleştirilmesi lazım. Bununla ilgili de aslında bu yetkinin Tarım Bakanlığı'nda toplanması yönünde görüşmeler de oldu. Bakanlıkların bu konudaki görüşmeleri de devam ediyor. Gene bu konuda bir gelişme olursa sizlerle de paylaşacağız ama önemli bir başlık ve çözülmesi gereken hususlardan bir tanesi. Teşekkür ediyoruz soru için. Milletvekillerimizden değerli Başkan Vekilimiz ifade etmek istediğiniz hususlar varsa raporla ilgili. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle Meclis Başkan Vekilimiz Sayın Sıtkı Süreyya Örenler'in rahatsızlığı sebebiyle meclis camiamıza ve tüm yakınlarına acil şifa dileklerimizi iletmiş oluyorum. İnşallah kısa sürede şifaya kavuşur. Türkiye'mizin üç tarafı denizlerle çevrili ve bu deniz zenginliğimiz aynı zamanda kara alanlarımızdaki su ürünleri sektörümüzü bir ölçüde yeniden gözden geçirmemizi gerektiren bir çalışma, komisyon çalışması. Gelişen teknolojik imkanlar, yapılan araştırmalar bazı noktalarda güncellemenin gerektiğini ortaya çıkarmıştı. Bizim mecliste grubu bulunan tüm siyasi partilerimizin katıldığı komisyon çalışmalarında sektörün bütün alanlarında ve bunun bilimsel alanındaki muhataplarıyla, paydaşlarıyla yapılan çalışmalarda daha verimli, daha sürdürülebilir ve özellikle bu konuda hayatlarını kazanan
Orman Genel Müdürü kendi kendi denetlemeleri yapılacak.
su ürünleri üzerinden geçimini sağlayan bütün vatandaşlarımızın
Kahramanlar hakkında.
Kalıcı bir imkana, sürdürülebilir bir balıkçılık alanında çalışmalarını ve hayatlarını sürdürmeleri noktasında bizimkisi bir arayıştı. Bu kapsamda Balıkçılık ve Su Ürünleri Komisyonu olarak tüm paydaşlarla yaptığımız değerlendirmelerde alanın sürdürülebilir oluşu, uzun yıllar rekabet edebilecek bir imkana kavuşması, uluslararası boyutta öne çıkabilecek bazı tedbirlerin alınması noktasında sahada bize ulaştırılan sorunların çözümü noktasında komisyonumuzda tedbir çalışmaları, olabileceklerle ilgili bir takım bilimsel veriler gerçekleştirildi. Bunlar ışığında ortaya çıkan bir rapor bu. Biz sahada gördüğümüz ve hemen uygulanmasını sağlamak istediğimiz balıkçılar tarafından, su ürünleri mensupları tarafından hemen uygulamaya konulması istenen hususlarla ilgili pratik çözümleri de bu akşamki resmi gazetede yayınlanmış olması da komisyon çalışmalarımızın ne kadar gerekli ve önemli bir iş yaptığının altına da çizmiş oldu. Komisyon çalışmalarımız esnasında birçok konuyla ilgili kurum ve kuruluştan destek aldık. Bütün bu paydaşlarımıza ve bizlere her bakımdan destek olan kurum ve kuruluşlara, üniversite camiamıza, bilim insanlarımıza da bu vesileyle hasreten teşekkür etmek istiyoruz komisyonumuz adına ve hayırlı olsun diyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Vehbi Bey. Buyurun.
Arkadaşlar hepinize merhaba diyorum. Ben de Sırrı Bey'in geçirdiği rahatsızlıktan dolayı duyduğum üzüntüyü ifade etmek isterim. Allah şifalar versin. Tez zamanda sağlığına kavuşsun. Tekrar meclis çalışmalarına katıldığını görmek isteriz. Şimdi konu esasında son derece basit demeyeyim de yani kamuoyu tarafından anlaşılması kolay olan bir tarafı var. Sürdürülebilir balıkçılık. Yani insan oğlunun ihtiyacı olan protein ihtiyacının önemli bir kısmı Allah'ın insanlığa lütfu, denizlerden sağladığımız çok kıymetli bir şey. Bunu Türkiye için sürdürülebilir hale getirilmesi için ne gerekiyorsa bunların çalışması yapıldı. Yani hem sahadaki çalışmalar hem bürokratik çalışmalar hepsini gözden geçirme imkanı bulduk. Bilmediğimiz taraflarında öğrenme imkanı bulduk. Milletin temsil edildiği bu yüce meclisin çatısı altında meseleyi milletin temsilcileri, vekilleri enine boyuna görüp kendi kanaatlerini Diğer paydaşların da tecrübelerini, analizini yaparak güzel bir çalışma tamamladık. Şimdi kamunun çalışma düzeni içerisinde baktığımızda pek çok bakanlığımıza bağlı genel müdürlükler vardır. Ama bütçesel anlamda operasyonel işlerin hızlı yürümesi, ihtiyaçları karşılama noktasında, onların finansal ihtiyaçlarını temin etme noktasında bizim buradaki en büyük tavsiyemiz Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğümüzün katma bütçeli bir genel müdürlüğe dönüştürülmesi. Daha bağımsız hareket etmesi. Bunun işte örnekleri vardır. İlgili bakanlığımızın çatısı altında Devlet Su İşleri Genel Orman Genel Müdürlüğü ve diğer bakanlıklarımızda benzeri şeyler vardır. İnşallah önce yönetsel olarak bakıldığında bir katma değerli bir bütçeye sahip olan bir genel müdürlükle işlerin sahada bundan sonra daha sağlıklı, daha verimli bir şekilde yürüyeceği kanaatindeyiz. Diğer yapısal tavsiyeler ve şeyler günün ihtiyaçlarına göre. Bugün için biz bunları değerlendirdik. İşte Sayın Başkanımın dediği gibi avlanma kısmı var, yetiştirici kısım var, işte barınma kısmı var. Üç temel saç ayağında. Ama hepsi için çünkü değişmeyen tek şey değişim. Yani ihtiyaçlara göre talepler değişecek, konjonktür değişecek, iklim şartları vardır, diğer uluslararası ilişkiler vardır, işte karasuları vardır, ekonomik sahaların tasnifi vardır. Bir sürü konu hayatta devam edecek ama dediğim gibi böyle kuvvetlendirilmiş bir genel müdürlük vasıtasıyla hak ve menfaatlerin ve yapılması gereken işlerin sağlıklı bir şekilde takibi noktasında son derece kıymetli. İnşallah böyle bir yapıya da genel müdürlüğümüz ulaştığı zaman sürdürülebilir balıkçılık adına iyi bir noktaya gelmiş oluruz. Siz de tabii doğal olarak bizi uzun zamandır takip ediyorsunuz. Sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Sözlerimizi sonlandırırken ben de bir kez daha Sayın Sırrı Süreyya Önder'e Allah'tan şifa diliyorum. Başta milletvekillerimiz olmak üzere bugün bizleri takip eden siz basın mensuplarına, bu raporun hazırlanmasında emeği geçen uzmanlarımız, akademisyenlerimiz, bürokratlarımız, sivil toplum kuruluşu mensuplarımız, katkı veren herkes, meclis çalışanlarımız, burada bu salonların kullanımımıza hazır halde bulunması gereken personelimiz, meclis araştırma komisyon personelimiz dahil olmak üzere şoförlerimiz ve emeği geçen herkese bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu güzel raporu ortaya koyduğumuz için hem milletvekillerimize özellikle teşekkürü bir kez daha ifade etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun.